Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi iletişim konusunda dilin işlevlerine geldik. Basit bir konu. Sadece iki kavram karıştırma ihtimaliniz var. Onunla da alakalı zaten ufak bir bilgi verdikten sonra anlayacaksınız. Şimdi dilin işlevleri dediğimiz zaman ilk önce üzerinde bir düşünelim. Ben ezber yapmaktan yana değilim. Yani bir şeyin mantığını anladığınızda otomatik olarak oturuyor. Şimdi mesela bir kameranın işlevleri dediğim zaman belli başlı fonksiyonları aklıma geliyor değil mi? Yani kullanılış şekilleri aklıma geliyor. O zaman dilin işlevleri dediğim zaman da kullanılış şekilleri aklıma gelecek. Mesela ben birisiyle iletişim kurduğumda karşı tarafa sadece konuşurken bilgi vermek amacıyla dilimi kullanıyorsam ben mesela buna göndergesel işlev diyeceğim. Ya da mesela ben dilimi duygusal anlamda kullandıysam ya bu heyecana bağlı işlevdir ya da şiirsel işlevdir. İşte bu ikisi birbirine karıştırılabiliyor. Bunlarla alakalı farkları vereceğim. Ya da mesela ben iletişim kuruyorsam, iletişim kurdum ama karşımdaki acaba mal mı, değil mi, anlayabiliyor mu, anlayamıyor mu? Yani söylediğim şeyler karşı tarafa ulaşmış mı, anlaşılmış mı diye kontrol ediyorsam da bu da kanalı kontrol işlevi olmuş oluyor. O zaman şöyle bir başlayalım. Göndergesel işlev, heyecana bağlı, şiirsel, ALICIYI harekete geçirme, kanalı kontrol ve dil ötesi işlev diye ayrılıyor. Zaten az çok bahsettim ama şimdi ayrıntılarına gireceğim. Şimdi göndergesel işlev aklınıza şöyle kalsın. Karşı tarafa bir şey gönderiyorsunuz. Yani ben karşı tarafa gönderdiğimde karşı tarafın bilgilenmesini istiyorsam, bilgi gönderiyorsam biz buna göndergesel işlev diyeceğiz. Yani dilimi salt karşı tarafa bilgi vermek amacıyla kullanırsam göndergesel işlev olmuş olacak. Mesela insanların %90'ı boş işlerle uğraşır dediğim zaman. Şimdi burada bir bilgi veriyorum değil mi? Dikkat edin, sayısal bir ifade de veriyorum. Karşı tarafı sadece bilgilendirme amacım var. İşte ben buna göndergesel işlev diyeceğim. Göndergesel işlev nerede kullanılır? Bilgi ağırlıklı yazılarda. Mesela makale bilgi ağırlıklıdır değil mi? Ansiklopediler bilgi ağırlıklıdır. O zaman göndergesel işlev burada daha fazla kullanılır mı? Evet, kullanılır. Gelelim dil ötesi işleve. Ben şu an size diyelim ki sıfatlar konusunu anlatıyorum değil mi? Sıfatlar konusu bir dilin dil bilgisi kısmı değil mi? Mesela Türkçenin sıfatlarını anlatıyorum. Yani size dili anlatmaya çalışıyorum. Zaten ben bunu aynı zamanda kendi dilimle yapmıyor muyum? Yani İletişim kurduğum dil Türkçe ve aynı zamanda ben Türkçeyi de size ne yapıyorum? İletişim yoluyla anlatmış oluyorum. O zaman bir dili siz açıklamaya çalışıyorsanız, bir dili anlatmaya çalışıyorsanız o dil ötesi işlev olur. Bu sadece Türkçe ile alakalı değil. Mesela ben İngilizceyi de anlatıyorsam, bir dili dil yoluyla açıklamaya çalışıyorsam dil ötesi işlev olur. O zaman dil ötesi işlev nerelerde kullanılır? Mesela dil bilgisi kitaplarında olur mu? Olur. Mesela açıyorsun bakıyorsun Türkçe yazıyor ve Türkçenin mesela sıfatlarını, zamirlerini, zarflarını anlatıyor. Yani sana Türkçeyi bu şekilde anlatarak açıklamaya mı çalışıyor? Evet, o zaman dil bilgisi kitaplarında kullanılır. Sözlükler aynı şekilde mesela Türkçe sözlük yine dili açıklayan bir yapı değil mi? Evet, o zaman orada da kullanılır. Ya da mesela Türkçe makalelerde, yani her makale değil bu. Mesela kalkıp da bir tıp makalesi dil ötesi işlevin kullanıldığı yer değil. Ama mesela bir Türkçe makalesi ise, yani Türk dilinde yazılmış bir makale ise, mesela sıfatlar konusuna değiniyorsa, dil konusuna değiniyorsa o zaman buradaki makalelerde dil ötesi işlev kullanılmış olacak. Şimdi mesela makalede işte sıfatlardan, zamirlerden vesaire bahsetti ya. O zaman terimsel sözcüklerde çok kullanılır mı? Kullanılır. Hatta %90'ı terimsel sözcük olacak. Niye? Bizim terimsel sözcük dediğimiz neydi? Terim dediğimiz daha doğrusu neydi? İşte mesela ben size kare dediğim zaman direkt aklınıza ne geliyordu? Matematik geliyordu. Yani bir meslek alanı geliyordu. İşte bir sözcüğü sözlediğinizde o meslek alanını aklınıza getiriyorsa terimsel sözcüktür. Şimdi bakacaksınız o makalenin içerisinde işte ne kullanılacak? Sıfat kullanılacak, zamir kullanılacak, zarf kullanılacak. Bu tür sözcükler çok fazla kullanılacak. O zaman dil ötesi işlevde terimsel sözcükler ağırlıklı. Bunu da geçtik. Heyecana bağlı işlevle şiirsel işlev birbirine karıştırılıyor. Mesela ben karşımdaki kişiyle iletişim kuracağım. Bu kim? İşte diyelim ki sevdiğim kişi. Sevdiğim kişiyi eğer ki ben duygularımdan bahsediyorsam heyecana bağlı işlev olacak. Ama bakıyorum mesela şiirde de zaten duygulardan bahsedilmiyor mu? Ya burada şiirsel işlev var. O zaman heyecana bağlıyla şiirsel işlevin farkı ne diye soruyorsunuz. Şu. Mesela ben karşımdaki kişiye sadece seni seviyorum dersem bu duygularımdan bahsettiğim için heyecana bağlı işlev olmuş olacak. Dilimi, duygularımı ifade etmek için kullandım. Ama eğer ki ben sevgimi şu şekilde ifade edersem, seviyorum seni, ekmeği tuza banıp banıp yer gibi. Şimdi burada da onu sevdiğimi söyledim, ifade ettim. Ama buradakine dikkat edin. Aynı şey mi? Mesela kadınlara bunu söylerseniz bir sevinir. Ama şunu söylediğinizde mest olur. Niye? Çünkü siz buradaki duygularınızı estetik yolla söylediniz. Eğer ki işte dilinizi estetik yolla kullanırsanız, duygularınızı ifade ederseniz şiirsel işlev olacak.
Ama sadece dümdüz işte duygularınızı ifade ediyorsanız bu da heyecana bağlı işlev olmuş olacak. Şimdi şiirsel işlevde söz dizimi genellikle değişiyor mu? Evet değişiyor. Yani nasıl? Mesela bak, seni seviyorum dediği zaman dikkat edin. İşte kurallı cümle kullanmış oldu. Ama bak, seviyorum seni dediği zaman bir kere bu bir devrik cümle ve sözcüklerin yerleri değiştiriliyor. Hatta beraber kullanılmayacak sözcükler bir arada kullanılabiliyor. Mesela ne gibi? Yalnızlığın başkenti. Yalnızlığın başkenti diye bir şey olabilir mi? Olamaz. İşte biz bunları ne diyoruz? İmge diyoruz. Yani iki tane yan yana gelmemesi gereken sözcük bir araya geldiği zaman imge oluşuyor. O zaman şiirsel durumlarda imgeler yoğunluklu olarak kullanılabilir mi? Kullanılabilir. O zaman toparlayacak olursam heyecana bağlı işlevde sadece duygular ifade edilir. Şiirsel işlevde ise bu duyguları estetik yollarla ifade ettiğiniz için şiirsel işlev kullanılmış olacak. Geçelim kanalı kontrol işlevine. Şimdi mesela diyelim ki işte küçük çocuklara ders yapıyorsunuz. Kimler? İşte 5. sınıflara ya da işte 4. 3. sınıflara. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Anlattıktan sonra diyorsunuz ki söylediklerim anlaşıldı mı? Ya da kafanız bastı mı? Neden? Çünkü karşıdaki küçük değil mi? Küçük olduğu için belli bir yerden sonra dinlememiş olabilir. Ya da söylediklerinizi net anlamamış olabilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Söylediğiniz şeyin karşı tarafa ne kadar sağlıklı iletildi onu kontrol ediyorsunuz. İşte o yüzden arada kanalda bozukluk var mı yok mu diye kontrol ettiğiniz için kanalı kontrol işlevi oluyor. Bu çok basit. Bunda sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Evet, alıcıyı harekete geçirme işlevine gelelim. İşte burada karşı tarafın hareketinde değişiklik yaparsınız. Mesela ben diyorum ki dersi anlatıyorum. Şşt diyorum, kalk şuradaki kapıyı kapat. Ve kalkıyor değil mi? Hareketi farklılaşmaya başlıyor. İşte biz bunu alıcıyı harekete geçirme işlevi diyoruz. Genellikle buralarda emir kipi işte ya da ne bileyim uyarı gibi ifadeler çok fazla kullanılabilir. Mesela başka ne olabilir? Reklamları düşünün. Bunlar reklamlarda çok fazla kullanılıyor çünkü. İşte bir reklam aklınıza gelsin. İşte Omo her şeyinizi temizler. Bundan sonra Omo'yu tercih edin. Mesela burada siz ister istemez onu almaya yönlendiriyor mu bilinçaltınızda? Evet, yönlendiriyor. O zaman alıcıyı harekete geçirme işlevi dediğim gibi dilin işlevlerinden birisi. Mesela göndergesel işlev nasıl ki karşı tarafa sadece bilgi vermeyi amaçlıyorsa, bizim burada da dili kullanırken karşı tarafta hareket değişikliği, işte algısında değişiklik yapma amacımız var. İşte reklamlarda siz reklamların etkili olmadığını düşünüyorsunuz. Fakat öyle bir reklam yapıyor ki sizi onu almaya yönlendiriyor. Mesela bir McDonald's reklamı çıkartıyor. İşte ağzınızı gözünüzü sulandıracak şekilde ve sonuna da böyle emir kipli bir ifade koyuyor. İster istemez onu almaya yönlenecek hareketler gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, bugün değil ama Diğer günlerde yarını öbürsü günü gerçekleştiriyor musunuz? Evet, gerçekleştiriyorsunuz. O zaman alıcıyı harekete geçirme işlevi reklamcılıkta önemlidir diyebilir miyim ben? Diyebilirim. Evet, bu konumuz da bu kadar. Umarım net şekilde anlaşılmıştır. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa zaten aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.